Fear me if you dare.
This is gonna be fun.
I just love the smell of fear. Hasta la muerte.
Sanırım gerçekten şunu kabul etmek gerekir ki şu anda Disney DreamWorks'u feci bir şekilde eziyor. Bakın birçok insan belki şunu diyebilir. Evet, Disney berbat filmler çıkarttı. Bununla beraber özellikle son 3 yıl içerisinde sanırım Disney'in adam akıllı hiçbir animasyon filmi olmamasıyla beraber herkes bir hayli fazla nefret etti. Ama arkadaşlar şunu açık bir şekilde söylememiz gerekiyor ki şu anda Disney DreamWorks altında çok fena bir şekilde ezdi. Biliyorum birçoğunuz kızacak ama videoyu izledikten sonra aslında ne demek istediğimi ve Disney'in DreamWorks'e karşı tüm kozlarını oynadığını, bununla beraber bayağı efsane şeyler olacak gibi görünüyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, gerçekten Disney DreamWorks'ü fena yendi. Ama bunun nasıl olduğunu bilmiyorsanız video içerisinde çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama videoyu geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Fear me if you dare.
This is gonna be fun.
I just love the smell of fear. Hasta la muerte.
Disney sanırım Pixar ile birleştirdikten sonra özellikle de global medya içerisinde çıkarttıkları animasyon filmler ile herkesin ilgisini çeken ve sanırım bir hayli fazla beğenilen bir şirket haline gelmişti. Ama daha sonra çıkartmış olduğu bazı animasyon yapımlarda özellikle de Pixar ile ortak çıkarttığı yapımlar pek de iyi gitmedi. Baktığımız zaman bu şirket bize birçok farklı animasyon proje getirdi. Frozen'dan tutun da İnanılmaz Aile'ye kadar veya Coco'ya kadar farklı farklı animasyonlar bizlerin karşısına çıkmıştı ve her seferinde şunu söyleyebilirim ki çıkarttıkları animasyon filmler beni çok etkilemiş ve en beğendiklerimin arasında aslına bakarsanız Coco vardı. Ama daha sonra olanlar arkadaşlar gerçekten benim bir hayli fazla sinirimi bozdu. Çünkü Pixar'ın daha sonra çıkartmış olduğu bir hayli fazla yapım hiç iyi değildi. Bakın şakasına demiyorum. Nerede Kayıp Balık Nemo, Toy Story ya da Arabalar serisi, nerede şimdi çıkan Disney Pixar yapımları. Şahsen bu filmlerin rezalet olduğunu söyleyebilirim. Zaten uzun zaman sonra gerçekten beğendiğim tek yapımında Inside Out yani Ters Yüz 2 olduğunda söylemiştim. Ve tam bu esnalarda arkadaşlar Disney'in başarısızlığıyla beraber DreamWorks atağa geçti. Ve DreamWorks'ün 2021 yılı ile beraber çıkartmış olduğu animasyon filmler gerçekten beğenilmeye başladı. Zaten bunların başında How to Train Your Dragon ve Kung Fu Panda serileri geliyordu. Ve daha sonra zaten 2022 yılı beraber Çizmeli Kedi 2 filmiyle sanırım birçok hayranın dikkatini çekti ve belki de DreamWorks'u bilmeyen insanlar DreamWorks'u izlediği zaman şunu dedi: Ya arkadaşlar tamam, Disney Pixar'da iyi bir stüdyo ama DreamWorks Animation'da bir bakmamız gerekiyor. Ve daha sonra şunu anladık ki gerçekten de DreamWorks çıkartmış olduğu onlarca yapımla Pixar'ın gerçekten de gerisinde kalmış.
Ve bence de izlenmesi gereken harika filmler vardı. Ve belki de birçok insan DreamWorks'u sevmiş olsa bile Monster vs. Aliens gibi veya Madagaskar gibi çok popüler olan yapımları çok fazla bilmiyor. En nihayetinde evet, bazı başarısız yapımları var mı? Her stüdyo gibi onun da var. Ama şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki Disney'in bu açığını DreamWorks fazlasıyla doldurmuştu. Zaten ben Kung Fu Panda, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Shrek ve benzeri yapımları seven birisi olarak çıkan her bir yapımı bir hayli fazla beğenmiştim. Hatta Ruby Gillman Teenage Kraken'ı bile beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, hataları var mı? Var. Biraz hızlıya getirilmişti ama yine de gerçekten güzel bir animasyon yapımdı. Benim şahsi görüşüme göre zaten DreamWorks'un şüphesiz en iyi filmi sanırım Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ikinci filmi ve Kung Fu Panda 2 filmi olabilir. Ve bunların yanı sıra diğer filmlerde bir hayli fazla güzel ve bunların yanı sıra da zaten Rise of the Guardians'ın da en iyi film olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunları bir kenara bırakırsak arkadaşlar, Disney DreamWorks'ü fena nasıl yendi? Gelin bir de bunu anlatayım. Sanırım Disney'in DreamWorks'ü yendiği nokta Ters Yüz 2 filmi olabilir. Bildiğiniz gibi Disney, Pixar ve benzeri yapımlar çıkarttıkları zaman çoğunlukta animasyonlara çok değer vermiyorlar ve geçmişteki filmler çok kaliteli olsa bile yeni filmler o kadar etki yapmıyordu. İşte Disney, Pixar yetkilileri de bunu öğrendikten sonra dediler ki çok radikal bir karar verip abi biz animasyonları değiştirmemiz gerekiyor. Burada yapılan şey tamamıyla stratejik bir hamle. DreamWorks zaten bu hamleyi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin Live Action projesi veya Kung Fu Panda 4 ile beraber 5. filmini de getireceğini ve hatta Shrek 5'i de 2026'da getireceğini gösterdiğinde Disney Pixar şunu fark etti. Geçmişten gelen animasyon filmler insanların dikkatini daha çok çekiyor. Hadi biz de buna benzeyen bir şey yapalım. Ve zaten çıkarttıktan sonra da tüm her şeylerini aslında Disney etkinliğinde duyurdular. Bunlardan mesela bir tanesi global medyada çok fazla izlenen Moana'ydı. Moana'nın devam serisinin ikinci filminin geleceğini resmi olarak onayladılar ve hatta Dwayne Johnson çıkıp da bu açıklamayı yaptı. Yine bir diğer yapım ise Zootropolis. Bildiğiniz gibi bu yapımı çok fazla seven bir kitle vardı. Her ne kadar İngilizce'de Zootopia diye geçse de en nihayetinde onun ikinci filmi de duyuruldu. Aslına bakarsan iki tane geçmişten film duyurmak bile Disney için bayağı büyük bir şeyken Toy Story 5. filminde geleceğini söyledi. Bakın, Toy Story 4'ü daha dün izlemiş gibi hisseden ben şu anda 5. filminin geleceğini öğrendim ve resmi olarak onaylandı. Ama sanırım etkinliğin en büyük ve en manyak olayı İnanılmaz Aile 3'ün duyurulmasıydı. Ve bu bile duyurulduğu esnada şunu <laughs> anlıyorsunuz ki bu adamlar harbi animasyon aleminde tüm geçmiş serilerini çıkartıyorlar ve bizlere bunu sunacaklar. Yani her ne kadar açıklanmasa da Arabalar 4 filmi bile her an duyurulabilir. Bunların yanı sıra Avatar'ın yeni filmi yani Avatar 3'te duyuruldu ve bunun da live action projeler arasında yer aldığını ve onun da geleceğini söylediler. Hatta Avengers'tan tutun da Doomsday, Secret Wars bu gibi yapımlara da değindiler ve en sonunda animasyon live action karışımı olan Lilo ve Stitch, yani bunun da animasyon ve live action karışımı bir şey geleceğini söylediler. Yani bu aslında Disney'in DreamWorks karşısında gerçekten sağlam kozlar oynadığını gösteriyor.
Şahsım adına başarılı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Ters Yüz ile beraber bir hayli başarılı olduğunu gördükten sonra evet, ya sanırım şunu <laughs> söyleyebilirim ki Disney özellikle önümüzdeki 2 yıl içerisinde DreamWorks'te felaket bir rekabete girecek ve bununla beraber bayağı efsane şeyler izleyeceğiz. Açıkçası DreamWorks'un bu konuda ne yapacağını merak ediyorum. Her ne kadar o kadar efsanevi yapımları olsa bile DreamWorks'un Rise of the Guardians, Kung Fu Panda, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Shrek ve benzeri yapımların bir an önce devam serilerini getirmesi gerekiyor. Çünkü sadece Disney'in karşısında bu şekilde durabilir ama bunu yapar mı artık bunu zaman gösterecek. Önümüzdeki 1-2 yıllık süre zarfında öğreneceğiz. Ama umarım ne olursa olsun rekabet de olsun ama bize güzel animasyon projeler sunarlarsa sanırım biz hayranların başka bir şey isteyeceğini sanmam. Evet dostlar, bugün Disney'in DreamWorks'ü nasıl fena yendiğini elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Geçen senelerde nasıl ki DreamWorks'un Disney'i yendiğini anlattıysam artık tam tersi olunca da sizlere bunu anlatmam gerekiyor. Çünkü burada adaletli olmamız gerekir. Disney'in de Ters Yüz ile filmiyle beraber güzel bir potansiyeli yakaladığını ve gerçekten güzel bir film ortaya çıkaracağını söyleyebiliriz. Yani gelecek animasyon projeler bizleri bir hayli fazla eğlendirecek. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Fear me if you dare.
This is gonna be fun.
I just love the smell of fear. Hasta la muerte.